Merhabalar, bugün mine çiçeğinin aşamalarını göstereceğim sizlere. Bunun için fırçamı yine çift taraflı dolduruyorum. Bu şekilde. Fırçam dik, V olarak tutuyorum. Basıyorum ve tekrar dikleşiyorum. Fırçam dik, yukarı doğru bastım ve dikleştim. Bakın şu hareket. Aşağı sabit kalıyor beyaz kısım. Yukarı basıyorum. otuz derecelik bir açı yapıp yavaş yavaş kaldırıyorum. Fırçam dik, bastım ve kaldırdım. Fırça parmağımın arasında şu şekilde dönüyor. Tekrar dolduruyorum. Fırçam dik, bastım ve tekrar V olarak bitiyorum. Bir tane daha bastım. Evet, şimdi aşağı hareket. Ters olarak tutuyorum fırçayı. Basıyorum ve dikleşiyorum. Fırçam ters, bastım ve dik olarak bitiyorum. Fırça basma hareketinizle açılıyor bakın. Bastım. Beyaz yerinden oynamıyor. Ve dik olarak bitiyorum. Bunları bu şekilde çalışıyoruz. Evet, şimdi sağ tarafa bakan taç yaprağı ve dikleşiyorum. Basıyorum, dikleşiyorum. Bastım. Şimdi sol hareket. Bastım, dikleştim. Bütünde yaptığımızda bunları tek tek yapalım. Bütünde yaptığımızda tüm hareketleri çalışmış olacağız. Bakın. Bir, iki. Fırçamızı ne kadar açarsak o kadar büyük çiçek oluşur. Ben rahat görelim diye biraz büyük bir fırça kullandım. Dik olarak bitiriyorum. Tüm hareketleri çalıştığınızda yine dediğim gibi objenizi çevirmek zorunda kalmazsınız. Bastım.
Fırçamı döndürdüm. Hemen dibinden bakın şu şekilde bitiriyorum. Birkaç tane üst üste çalışabilirsiniz. Daha sonrasında kompozisyonlarda bunlarla ilgili çalışmalar yapacağız. Ben şimdilik birkaç tane üst üste bir çalışma göstereyim size. Bakın bunları üst üste koyarken orta göbeklerini kapatmamaya çalışıyorum. Yeni bir tane buradan koydum. Hareket bu şekilde. Fırçanız yürümüyorsa hemen yeniden doldurmanız gerekiyor. Burada benim yürümedi mesela. Bakın hemen kayıyor. Fırçanızı sık sık doldurmanız gerekiyor. Kağıt üzerinde olduğu için biraz zorluk oluyor. Evet. Burada ben koyu rengi dışarıda kullandım. Beyaz olduğu için zemin. Yani daha sonra çiçeklerde ya da kompozisyonlar hazırlarken beyazı da dışarıda kullanabilirsiniz. Evet. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.